I'm a lucky girl. Tek bir günde bile etkisini hızlıca gösteren bir cümlem var. Yalnızca tek bir cümleyi tekrar ederek şansınızı kendinize çekmeniz mümkün. Haydi gelin birlikte bunun nasıl mümkün olduğunu deneyelim. Öncelikle her zaman gülümseyin. Arka arkaya beş kez ben çok şanslıyım cümlesini tekrar edin. Dilerseniz bu cümleyi ritim tutarak da söyleyebilirsiniz. Ben çok şanslıyım, ben çok şanslıyım, ben çok şanslıyım, ben çok şanslıyım, ben çok şanslıyım. İlk günden, hatta ilk andan itibaren etkisini gösteren bir cümledir. Yedi gün boyunca her gün aklınıza geldikçe arka arkaya beş kez bu cümleyi tekrar etmeniz hayatınızın akışını değiştirecektir.
Bu içeriğimi beğendiyseniz lütfen bu gönderiyi beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı tercih edin ve beni çok mutlu edin. Sevgiler.